E, mesela Anadolu'da şöyle şeyler var. Diyelim ki bir kadın kendi yeğenini oğlunu almak ister. O yeğeni işte başkasına gitmesin, işte onu kaçırmayalım gibi. Böyle durumlarda daha ziyade e, erken yaşta e, evlendirme olayları söz konusu oluyor. Ya akrabalık münasebetiyle, ya komşuluk münasebetiyle, ya aşk meşk olayları sebebiyle, e, yani buna benzer şey. Yoksa dinle alakası yok bu konunun. Yani din, din onlara bunu tavsiye ettiği için değil. Bu o insanların kendi e, şeyi. E, belki aileler e, bazı sebepler düşünüyorlar. Belki onu kaçırmak istemiyorlar. Belki çocuklar istiyor. Zaten hiçbir hedefleri yok. Yani okul okumak gibi bir dertleri de yok. Her okuyan, her okulda okuyan çocuk sanki güzel bir okul mu kazanıyor? Doğru düzgün bir eğitim mi görüyor? Bir şey, bir, bir hiçbir alanda bir hedefi yok ki, bir ideali yok ki. Bunlar o zaman bir an evvel evlenelim, hayata atılalım gibi düşünüyor ve aileler de çocuklarına bakıyorlar. Çocuklarında bir başarı görmüyorlar. O zaman bari evlensin gibi böyle düşünceler oluşmaya başlıyor.